Merhaba değerli izleyiciler. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Sözüme başlamadan önce özellikle Kahramanmaraş merkezli 10 ilimizde yaşadığımız ağır deprem sonrasında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Geride kalanlara da sabır diliyorum. Tüm ülkemizin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun. Tabii hayat devam ediyor ama acılar hemen unutulacak gibi değil. O bakımdan bunu da yavaş yavaş hazmetmeye çalışacağız. Hepimize Allah kolaylık versin diyorum. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bir süre yurt dışındaydım. Daha sonra da deprem nedeniyle, yas nedeniyle yorum yapmak istemedim. Şimdi de bugünden itibaren yine programlarımıza devam ediyoruz. Özellikle altınla ilgili altın neden düştü, altın yükselir mi, neden başlıklı bir video çekmek istedim. Özellikle Ocak ayı itibariyle yaptığım yorumlarda altının bu sene daha yükseliş içinde olacağını belirtmiştim. Ama dünyada yüksek bir likidite olduğu için bu yükselişlerin sürekli olması yanında zaman zaman düzeltmeler olabileceğini de belirtmiştim. Nitekim Şubat ayı itibariyle bunları yaşadık. Tabii bunun gerekçeleri olarak özellikle Amerika'dan gelen gerek enflasyon verisi, gerekse işsizlik verileri tekrar yeniden faiz artırımlarıyla ilgili gelişmeleri gündeme getirmesinin etkili olduğunu ve biraz da spekülatif hareketlerin etkili olduğunu görüyoruz. Ama temele baktığımız zaman yine dünyada enflasyonun yükselişini sürdürdüğünü, hatta bazı ülkelerde devalüasyonların da yapıldığı ve yapılmaya da devam edeceği, Türkiye için de bu geçerli olduğu söyleniyor yapılan açıklamalarda yurt dışında. Dolayısıyla bunlara dikkate aldığımızda enflasyona karşı paranın değerini koruma olgusu yine gündemde olmaya devam edecek. Ayrıca jeopolitik gerginliklere baktığımız zaman da yine hafta başında işte Amerika ile Çin arasında, yine İsrail ile İran arasında zaten kalıcı hale gelmiş olan Ukrayna-Rusya savaşı da devam ediyor. Bütün bunları da dikkate aldığımızda dünyada herhangi bir yerde her an bir jeopolitik gerginliğin artabileceği, bunun da altın fiyatına olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Bu gerilemenin sebebi de işte dediğim gibi Amerika'dan beklenen enflasyon verisinin beklentilerden biraz yüksek gelmesi, aslında bir önceki aya göre, yani özellikle Aralık ayına göre düşük gelmiş olması, 6,4 yıllık bazda enflasyonun gelişmiş olması ki 6,5 seviyelerindeydi. Ama beklentiler 6,2 seviyesinde olduğu için buradan bir miktar doların güçlendiğini ve altının bu nedenle yükseldiğini, düştüğünü görüyoruz.
Diğer taraftan yine istihdam verilerinde de bir miktar bozulmalar var. Bu da önümüzdeki toplantılarda yine Amerikan Merkez Bankası'ndan faiz artırımlarının %25 mi %50 mi olacağı şeklinde tartışmaların gündeme gelmesi altını bir miktar baskılayınca 1950 dolarlardan başlayan gerilemenin 1825 dolarlara kadar gerilediğini gözlüyoruz. Ama yine bu seviyelerden gelen tepki alımlarıyla da şimdilerde 1840 dolar seviyeleri görülüyor. 1825'in altında kalmadığı sürece kısa sürede biraz önce saydığım gerekçelerle altının tekrar 1875-1900 dolar ons seviyelerine gelmesi de önümüzdeki seanslar itibariyle mümkün gibi görünüyor. Dolayısıyla böyle düşüşlerde bir alım fırsatı da olduğunu söylemek mümkün. Diğer bir gelişme altının bu son haftadaki gerilemesinde özellikle Türkiye'nin altın ithalatını durdurması haberi de özellikle Türkiye'nin dış piyasalarda büyük bir oyuncu olduğunu da biliyoruz. O piyasadan çekilmesiyle birlikte bir miktar bundan da etkilenmiş olabilir diye düşünüyorum. Ama bu çok sürdürülebilir mi? Onu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Çünkü ben altın ithalatının cari açık oluşturduğu kanaatinde değilim. Bir kıymet ithal ediyorsunuz. Bu kıymetin her zaman ihraç edilmesi ve kıymetin değerini koruması söz konusu. Dolayısıyla petrol gibi veya diğer tükendikçe yok olan veya yeni ihtiyaç duyulan bir emtia değildir altın. O bakımdan cari açık oluşturuyor demenin çok da hani geçerli olduğunu düşünmüyorum. Bundan önceki dönemde de bunları sık sık dile getirmiştim. Dolayısıyla bunun altın ithalatının durdurulması da iç piyasada olumsuz yansımalarının olduğunu gözledik. Şimdi biraz da iç piyasaya geçmeden önce özellikle dış piyasalarda doların da diğer para birimleri karşısında bir miktar yükseldiğini görüyoruz. Orada da bir miktar spekülatif hareketler devam ediyor. Özellikle euro dolar cinsinden baktığımız zaman ki euro bölgesinde de beklenildiği kadar o resesyon etkisi veyahut da stagflasyon etkisinin şimdilik biraz daha törpülendiğini görüyoruz. O bakımdan dolar karşısında euronun çok fazla gerilemeyeceği beklentisi de var. Şimdilerde 1.07'nin etrafında dolaşıyor euro dolar paritesi ve 1.0680 70, 1.07 30 35 aralığında hareket ediyor. Bu seviyelerde bir miktar daha kalmaya devam edebilir. Bu hafta itibariyle dış piyasalarda özellikle PMI verilerinin açıklanacağı bir hafta olacak. Burada tabii gerek Avrupa ekonomisi gerekse diğer gelişmiş ülke ekonomilerinin bir göstergesi olacaktır bu. O bakımdan bunu da yakından izleyeceğiz. Bunun da parite üzerinde bir miktar etkileri söz konusu olabilir ama ben doların çok fazla güçlenecek kanaatinde de değilim. Çünkü güçlü dolar Amerikan ekonomisinde de çok da faydalı değil. Bunun altını da çizmek istiyorum. Bu çerçevede tabii Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerini de yakından izliyoruz. Orada da bir 0,375 seviyelerinde iken 1,03 seviyelerine doğru bir gerileme söz konusu olmuştu. Şimdilerde de 1,03'lerin biraz üzerinde işlem görüyor. 1,0380'lerde şu anda Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri. Bütün bunların yanında iç piyasaya baktığımız zaman tabii depremin olumsuz etkilerini önümüzdeki dönemde göreceğiz. Bunu sarmaya çalışacağız. Ancak bunun muhakkak ki gerek enflasyon üzerinde gerekse büyüme üzerinde, işsizlik üzerinde önemli etkileri olacaktır diye düşünülüyor. Bu hafta itibariyle Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Daha önceki beklentiler bu toplantıda da bir faiz indirim beklentisi vardı. Ancak şimdi özellikle seçim öncesindeki yani deprem öncesinde daha doğrusu piyasalarda öngörülebilirliğin oldukça zayıf olduğu bir dönemi yaşıyorduk. Bunun üzerine bir de böyle ağır bir depremin yaşanmasıyla birlikte şimdi bu öngörülebilirliğin daha da arttığını görüyoruz. Yani öngörülebilirlik zayıflamasının daha da arttığını görüyoruz. Ve bu nedenle de acaba seçim işte daha önce belirtildiği gibi 14 Mayıs'ta mı yapılacak yoksa 18 Haziran'da zamanında mı yapılacak? Bunların henüz daha cevabı bulunabilmiş değil. Bu nedenle de özellikle iç piyasada dövizde bir miktar yükselişlerin olduğunu görüyoruz. 19'ların üzerinde 19.05'in altında pek fazla hani işlem yapılmasın diye de uyarılar olduğunu görüyoruz bankalara, Merkez Bankası tarafından. Diğer taraftan serbest piyasada 19-13 seviyelerinden haftayı kapatmıştık. Bu çerçevede doların bir miktar güçlenmesi de eklendiğinde kısa sürede 19-15, 19-20 TL seviyelerine görebiliriz. Altın fiyatında biraz önce bahsettiğim gibi ithalatın sınırlandırılması veyahut da durdurulması ile beraber daha önce dış piyasa fiyatıyla ons bazında ve kilogram dolar bazında ons bazında 6-7 dolar, kilogram dolar bazında da yaklaşık 150-200 dolar fark olan dış piyasaya göre daha yüksek olan içerideki fiyatın bu karardan sonra 500 dolarlara kadar çıktığını görüyoruz. O da yaklaşık ons bazında 12-13 dolarlık bir fark oluşmaya başladı. Bunun da dış piyasalarda altın gerilese bile biz içeride çok fazla bunu hissedemediğimizi görüyoruz bu fark nedeniyle. Dolar TL çarpanı etkisiyle de 24 ayar altının gram fiyatının hafta sonu itibariyle 1143 TL seviyelerinden kapandığını görüyoruz ki hafta içinde 1131 TL seviyelerine kadar da serbest piyasada gerilemişti. Bugün de bu seviyelerden başlayıp muhtemelen 1150 TL seviyelerine kadar da ulaşabiliriz. Evet, altın geriledi, bundan sonra yükselecek mi sorusunun cevabı evet, bence bundan sonra da yükselecek. Çünkü Amerika daha fazla bir faiz artırımını gitme olasılığını cesaret alamayacak diye düşünüyorum.
Enflasyondaki bu kademeli düşüşü biraz daha makul bulacak diye düşünüyorum ve o nedenle 25 baz puanlık bir faiz artırımıyla önümüzdeki toplantıda yetinecektir diye düşünüyorum. Böyle olunca da altın üzerindeki bu özellikle faiz baskısının yılbaşından beri azalmasıyla beraber ve biraz önce saydığım jeopolitik gerginliklerle beraber altının tekrar 1900-1950 dolarlar seviyesine önümüzdeki seanslar veya haftalar itibariyle görebiliriz. Bunun da iç piyasadaki fiyatının daha önce 1195 TL seviyelerini gördüğümüz o rakamı da tekrar ulaşacağız diye düşünüyorum. Dolayısıyla altınla ilgili beklentilerim bu yönde. Biliyorsunuz daha önceki yorumlarda da hangi altına yatırım yapılmalı şeklindeki bir başlıkla altınları tanıtmaya devam etmiştim. Bu haftada yine devam edeceğiz. İşte şimdilerde de yine daha önce gram altınların 10 gramlık, 5 gramlık ve 20 gramlıklarını tanıtmıştım size. Şimdi de 50 gramlığını tanıtıyorum. 50 gramlık 24 ayar gram altın bu şekilde. Bu üzerinde gördüğünüz 995 bu altının saflık derecesi, yani 1000 birimlik bir altının 995'i altın, %0,05'i de özellikle alaşım şeklinde olmasıyla beraber 24 ayar altın bu şekilde ifade ediliyor. Bunun arka yüzünde de yine üreten İstanbul Altın Rafinerisi'nin sertifikası ve filigranı var. Bu tür 50 gramlık altınlar. Bunun bir de 100 gramlığı var. Önümüzdeki günlerde o baremleri de sizlere tanıtacağım. Dolayısıyla tasarruf için tercih edilen altınlardan biri de yine gram altında 50 gram olanı ve bunun uluslararası sertifikası da olduğu için Londra Metal Borsası'ndan uluslararasında işlem görebiliyor. Bu da tabii yine yatırımcının bir tercihi ve bunun ayrıca bir özelliği de bankalarda hesap açmakta daha bir tercih edilen altın olduğunu söylemek isterim. Dolayısıyla bugün size anlatabileceklerim bunlar. Perşembe günü tekrar birlikte olmak üzere hepinize sağlıklı günler diliyorum. Yine Türkiye'mizin başı sağ olsun demekten de kendimi alamıyorum. Hoşça kalın.